Selamun aleyküm değerli dostlar. İmsak vakti ile sabah namazı arası aşağıdaki duayı ve istiğfarı okuyan kimseye kırk gün geçmeden dünyanın tüm imkanları topluca gelecektir inşallah, Allah'ın izni ve yardımıyla. İbni Ayyad Rahimehullah'ın beyanı veçile, meşayih hazeratı zenginlik talebi için imsak ile sabah namazı arasında okunacak bazı zikirleri hadisi şeriflerden cem etmişlerdir ki bunlardan biri de okunacak tesbih bir defa. Subhanallahil azimi ve bihamdih. Subhane men yemunnu ve la yumennu aleyh. Subhane men yuciru ve la yucaru aleyh. Subhane men yubra'u minel havli vel kuvveti ileyh. Subhane menit tesbihu minnetun minhu ala men ittemede aleyh. Subhane men yusebbihu kullu şeyin bihamdih. Subhaneke la ilahe illa ente ya men yusebbihu lehul cemi'u. Tedarakni bi'aflike fe inni cezu'u.
Manası, O büyük Allah'ı tesbih eder ve O'na hamd ederim. Yaptığı iyilikleri sayan fakat kendisine hiçbir iyilik sayılamayan Zat'ı tesbih ederim. Dilediğini kurtaran fakat kendisinden kimse kurtarılamayan Zat'ı tesbih ederim. Güç ve kuvvet vehmetmekten beri olunup, ancak kendisine iltica edilen Zat'ı bütün noksanlıklardan tenzih ve tesbih ederim. Ancak kendisine itimat eden kimselerin yüce zatını tesbih etmeleri yine onun kendilerine bir lütfu olan zatı tesbih ederim. Her şeyin kendisine hamd ile tesbihte bulunduğu zatı tesbih ederim. Seni tesbih ederim. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey her şeyin kendisini tesbih ettiği zat! Bana affınla yetiş. Şüphesiz ben maddi ve manevi sıkıntılarımdan dolayı çok dertliyim.